bin dokuz yüz elli dört yazı. Tokyo, Haneda Havalimanı'nda sıradan bir gün. Ama bu sıradanlık sıra dışı bir adamla sonsuza dek bozuldu. Bir pasaport, haritada yeri olmayan bir ülke ve ertesi sabah iz bırakmadan kayboldu. Paralel evrenden gelen bir adam mıydı? Yoksa hepsi zekice kurgulanmış küresel bir dolandırıcılık mı? Gerçek şu ki bildiğiniz her şey tersine dönecek. Bu Taured'li adamın hikayesi. Sıcak bir Temmuz günü uçağından inen beyaz tenli, Fransızca konuşan bir adam gümrük memurlarına alışılmış belgeler uzatıyor. Ama o belge dünyada var olmayan bir yerden geliyor. Taured. Görevliler haritaya bakıyor, dünya üzerinde böyle bir ülkeyi göremiyorlar. Adam şaşkın ve öfkeli. Elbette var. Bin yıldır var. Haritada Andorra'nın olduğu yer Taured diyordu. Yanında Avrupa ülkelerinin paraları vardı. Pasaportunda dünya çapında onlarca havalimanının damgası. Belgeleri eksiksizdi ama hiçbir otel, şirket ya da temas kurduğu kişi onu tanımıyordu. Gecelik gözaltı için otele yerleştirildi. Kapısında iki silahlı muhafız. Sabah olduğunda ise adam yoktu. Pencereler açılmamış, güvenlik yerinden ayrılmamıştı. Adam havaya karışmış gibiydi. Bu olay yıllarca anlatıldı. Paralel evrenden kaymış bir adam. Boyutlar arası bir kazazede. Gerçeğin ta kendisi. Ama sonra ipuçları ortaya çıkmaya başladı. Yıl bin dokuz yüz altmış. İngiltere parlamentosunda bir konuşma. John Allen Segros adlı bir adamdan söz ediliyordu. Sahte belgelerle dünya çapında dolaşan bir dolandırıcı. Kendi uydurduğu dili konuşuyor, uydurma ülkesini pazarlıyor, C I A ajanı olduğunu söylüyordu. Pasaportu koca bir dergi gibiydi. İcat ettiği ülkenin adı Taured, başkenti Tamanrasset. Dili ise hiçbir anlamı olmayan semboller ve uydurma cümleler.
Zegrus tutuklandı. Sahte çekler bozdurduğu ve yasa dışı giriş yaptığı kanıtlandı. Bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ama ceza süresinden fazla gözaltı geçirdiği için salıverildi. Sonra ortadan kayboldu. Tıpkı Taured'li Adam gibi. Paralel evrenden mi geldi yoksa dünyayı kandıran bir usta dolandırıcı mıydı? Belki de her efsanenin içinde bir damla gerçek, her gerçeğin içinde bir tutam efsane vardır. Taured'li Adam artık sadece bir dosya değil, bir şehir efsanesiydi.